Biz diplomamızı alıp içeri giriyoruz, çalışmaya başlarız ama dördüncü yıldan sonra kimse ne mimardır ne mühendistir. Birazcık mekanik bilmek zorundasınız, biraz elektrik bilmek zorundasınız, biraz da inşaat, çünkü bunun temeli iletişimdir.
Evet. Evet.
Ve biz şu an e, aynı zamanda bilgisayar dilini de öğrenmeye başladık. E, neden? Çünkü havalimanı gibi bu kadar büyük ölçekli bir yerde, e, örneğin Medine Havalimanı'nda e, işletme alanında e, ak- akıllı modellerle hareket etmek, süreçleri bununla yönetmek gibi e, çıktığımız iki bin on üçten beri onun üzerinde çalışıyoruz. Konu sadece bir havalimanı binası için değil, havalimanı sınırları içerisinde olan tüm alanları incelemek, altyapısı, diğer e, iş, işletmede olan binalar ve içerisindeki tüm süreçleri akıllı model üzerinden, bim modeli üzerinden takip etme hedefiyle çıkınca piyasadaki birçok işletmeye yönelik kullanılması planlanan e, programları denediğimizde bize yeterli olmadığını, e, bu yüzden de kendi yazılımımızı yazma ihtiyacı hissettik. E, tabii bu başlattığımız süreç içerisinde de kendi ihtiyacımızın ne olduğunu anlayabilecek ve buna çözüm üretebilecek bir duruma geldik.